Gençlik hep vardı. Şimdi gençlik bankacılığı var. 12-17 yaş arası tüm gençleri hizmette sınır olmayan bir dünyaya davet ediyoruz. Gençlik bankacılığı burada. Burası Yapı Kredi.
Hadi sütler bizi bekliyor. Aa, Pınar Süt. Benim annem Pınar Süt'e güveniyor. E ben de anneme güveniyorum. Pıt diye açılıyor, lıkır lıkır içiliyor. Daha bitmedi. Pıt dedim size. Pınar, yaşam Pınar'ım. Başka şey istemiyorum. Pınar Süt istiyorum.
Bellona'yla, Bellona'yla mutluyum. Arkama yaslandım. İyi ki ona rastladım.
Şimdi tüm Bellonalar peşin fiyatına 10 taksit.
Ah, ah, ah.
Aklınız ona yatacak.
Hemen bir tane daha. 1, 2.
Garanti Osmanlı ile birleşti. Türkiye'nin en büyük özel sektör bankası oldu. Başka bir arzunuz?
Cici cici bebekler, cici bebeği bekler. Eti cici bebeğiyle sağlıklı büyüyecekler.
Eti Cici Bebe, sevgi kadar yararlı.
Şimdi muzlusu da var.
Ne ödeyeceğimi bilmek istiyorum.
Türk lirasıyla ödeme avantajı Ekolay'da. Ekolay. Sonsuzu iste, sınırsız yaşa.
Hiç merak ettiniz mi? Hürriyet gazetesi yazarları birbirleri hakkında ne düşünüyor? O zaman çok ilginizi çekecek bir haberimiz var. Çünkü Hürriyet yazarları birbirleri için hazırladıkları portrelerde birbirleri hakkında ne düşünüyorlarsa onu yazdılar. Üstelik yayınlanacağını bile bile. Onlar şimdi hiç bilmediğiniz yönleriyle hür portrelerdi. Keyifle okuyacağınız Hür Portreler gazetesi 1 Ocak'ta Hürriyet'le birlikte. Hürriyet.
Milliyetten aşkın bütün hallerini anlatan hikayelerle dolu bir ek. Çılgın Aşklar. Aşkını 40 milyon seyircinin önünde ilan etmek isteyen biri bunu nasıl başardı? Aşık olduğu kadını tutuklatan çılgın bir aşık ona nasıl ilanı aşk etti? Aşkını süpermarkette bağıra bağıra ilan eden adamın başına neler geldi? 1200 kilometre hızla giderken aşık olunabilir mi? En çılgın aşk hikayeleri 32 sayfalık Çılgın Aşklar özel ekinde çarşamba günü Milliyet'le birlikte.